Götürürdü. İki de çocuk yapardı. Bizim yine haberimiz olmazdı. Kaçması için bir neden yok. Kaybolması için bir neden yok. Hani ben sormadım ki sen Hilal'i görüyor musun, görmüyor musun?
Derya Hanım böyle
Ben babasıyla birlikte
ortalığı alevlendiren baba aslında.
kendisi evet.
Ya bir açıklama yapmak zorunda bu durum.
Başka ne diyor Naime, ne demiş?
Kızını öldürme
Bunu da bilmiyoruz. Belki eşi de bir şey demez çünkü eşi de bir hanımefendidir, der ki kızımla evli, görüş der. Bence hiç kıskanılacak bir tarafı yok. Zaten çok iyi olsa onunla evli kalır o.
Müge Hanım hiçbir şey çocuktan daha değerli. Teşekkür ederim.
Evleneceğim, ben evlendim e, vesaire falan denmesidir. Sonuçta sizin de dünür köşesine ne derler? Kenarına bak.
Şeyler gördüm de bir gün olsun ayrılmadım hasadının başından. Bir yarım asırdır minnet duyuyoruz. Çünkü sınırlarımızı aşıp hasadımız bereketli olsun. Tiryaki, iyi insanlar.
Bazen coşkun ya da sohbetlerin tam ortasında. Kimi zamansa kendinle kaldığında.
Hepsi yapar da sulu yemek bile yapabilmek, İzmir köfteler, karnıyarıklar.
Anne yoğurdunu bile onurla yapıyoruz.
Lezzetinize sağlık.
Karaca, Karaca mağazaları, karaca nokta com ve Karaca uygulamasından.
Yılların özlemi, kavuşmanın heyecanı, hasreti gideren Türk Telekom. Türk Telekom, değerliyiz.
Ne yapacağım burada tek başıma?
Bir isteyen varsa!
Akıl almaz lezzeti, çıtır bir...
Televizyonu ben almaya gittim ama bitmedi. Hemencecik nereden alınır? Tabii ki nokta com'dan bebeğim. Oradan mı? Tamam ya. Aldım gitti.
sekiz yıldız. on dokuz yirmi iki Ekim tarihleri arasında paketli peynirlerde aynı ürünün ikincisi yüzde elli indirimle. Yılmaz ailesi stadyumuna hepiniz hoş geldiniz. Maçın heyecanı her yeri sardı. Kanepe.
Konuş Ertuğrul Bey. Bu durumda Ekrem Bey'i bana teslim edeceksiniz öyle değil mi?
Osman Bey yoktur. Sizi Mahmut Hatun'la görüştürelim.
İmparatoru zehirledi.
Artemis alır.
Yedi.
Ayşe'cim gözünün öldü mü öldürüldü mü falan diye aklımdan böyle bir ton şeyler geçiyor.
Müge Hanım niye bana oyun oynamışlar?
Tutan kişi onları emniyetin yakınlarına bırakıp kaçmıştı. Bu kez ekibimiz aileyle birlikte Arnavutköy İlçe Emniyet Müdürlüğü Çocuk Büro Amirliği'ne doğru harekete geçti.
Sıcak bir gelişme yaşandı ve kayıp kız çocuklarını Müge Anlı'ya teşekkür ediyoruz.
Huzurlu bir uyku çekeceğiz.
Her şeyden öncesi bizim kalbimizi ayrı yapacaktık. Allah razı olsun Müge Anlı'dan, iyi ki var.
Kızlarımızın babaları Erdal Duran ve
Bu iş çözüldü, Allah hamdolsun yani, şükürler olsun. Kızlarımızı teslim alacağız inşallah. Allah Müge Anlı'dan razı olsun.
Çok mutluyum, çok neşeliyim. Allah hepinizden yardım edenlerden Allah razı olsun. Müge Anlı'ya çok teşekkür ederim ayrıca. Teşekkür ederiz. Bunu yaparsa anca Müge Anlı yapardı. Mutluyum, anlatacak
bırakıp kaçan kişi ailelerin şikayetçi olması üzerine kıskıvrak yakalandı.
Kayıp kız çocuklarını çocuk büro Asayiş Büro'daki ifade işlemleri sürüyor ve sabah saatlerinde savcı karşısına çıkarılması bekleniyor.
Gelişmelerin yaşandığı esnada bize ihbarda bulunan kuzenlerin tutulduğu evin sahibi
Ne olduğunu, adam kafayı kırdıysa belki hepinizi tarayacak.
Bilmiyorum ya, bunlar nereye yap?
Türkiye'deki her on kadından yedisi gibi benim de cildim hassas. Dermalex Sensitive Balance hassas ciltleri rahatlatır.
Formülüyle yaşlanma etkilerine karşı savaşır. Deneyen kadınlar onaylı.
Müge Anlı ve dostlarından kırk dört aşı.
Türkiye'de sadece
E nasıl? Nasıl oldu? Bir gün akıtırım dedi yani.
Öyle diyor, nasıl küfür ediyor?
Ha?
O zaman öyle diyor.
Ona küfür etmemesi lazım. Yani bunu bir terbiyedir. Ya.
Dört gün bayram bitiyor, beş
Dört, dört gün.
Yani
O, o beni bir bırakıvereydi ben o sinirimden, o öfkemden. Ben İkinizi de
Ne olacaktı? Ne olacaktı?
oraya.
Sen kaç kişi yani? Kaç kişi yani?
Gecenin
E, ben de beni gördüm, timsahda yön değiştirmesini gördüm. Şimdi karşıda böyle e, şimdi burada düğün oluyor, oynuyorlar işte. Çıktım karşıda böyle gözlerimi kapattım. Tutturuyor.
Niye?
Şimdi sinirleniyor veya
Korkuyor yani bu e, ben gözaltına nezarette değil. O zaman önce böyle bir hareket yoktu.
Peki Ahmet abi sen madem hani Allah razı olsun Ali Murat katil mi diye onun evine gitmişsin. Oradan bir iki adım daha gideydin de bu muhtereme de baksaydın orada mı diye.
Birol Kaya'nın ismini verdik. Birol Kaya değil ama genç olduğu için Birol Kaya belki oğlu vardı Ekrem Kaya, Ekrem Kaya'nın ismini, Muhterem'in ismini. Yani biz o isim pek ciddi olduğu için apartman
Yani ben, ben yine diyorum, ben o swab testini anlamadım.
İş gücü,
Kişinin iş gücü para, o para bu para, onun şeyinin yazılması, raporunun yazılması.
raporunun düzenlenmesi.
Yani bak sadece bir vatandaşın altı bölgesinden altısına da çıkıyor. Ciddiye alınmıyor. Sonra bir bakıyorsun bir yerde minicik bir şey. Burada gördüğünüz işlerde ben hiç swab testinden gidemiyorsam ne anlamı var? Hiç yapılmasın o zaman.
Yol, arama, arama yaptık. Oradan
Biraz sakın orada
İşte telefonda geçiştirdi beni.
diyor. Anlatabiliyor muyum? Koyunlarını da bizim önümüzden geçiyor. Ee, benim diyor erkek köpek onun dişi köpeklerinin peşinden gidiyor. O da gitti diyor. Biraz şuradan geçirin dedim. Onu da geçirmedin diyor. Arada diyor husumet oldu diyor.
Yolu kesemez. Ana yolu kesemez.
Ya Murat abicim kesmesin adam rica ediyor. Ne bileyim siz niye böyle niye böyle olmuş?
Çünkü
Muhterem olayında da muhterem bile diyor. E, Dosya'nın sattığım gibi beni bilmiyor diyor.
Hayır bir de Eskişehir yani.
Öyle bir pensiyon olan Ayşegül Kos'un hayatında da bence yepyeni öğle haberleriyle karşınızda olacak. Hoşçakalın.
Toprağından ayrılmayanlara yarım asırdır minnet duyuyoruz.
İstihdam edilmesine yönelik kanun teklifimizde AK Parti grubu olarak Türkiye Büyük Millet
Yeni fakültede ilk derece amirlik eğitimi verilecek. Toplam Polis Meslek Yüksekokullarından dikey geçişte de
Başladı. Önceki akşam yaşanan dinamik
Tam öyle meşhur bir meseleye yakalamak
başımıza geldi.
Gelseydi beni öldürürdü.
Akşam
Yanındaki genç kıza baktığı gerekçesiyle bir kişi kaçmıştı. Biri on bir, diğeri on altı yaşında olan iki kuzen günlerdir kayıptı. Aileleri o kızları bulabilmek için Müge Anlı'ya başvurdu.
Gidiyorlar, telefon kapanıyor, bir daha ayrılamıyor.
Endişe ve gözyaşı.
Teslim edeceğini söyledi. Hemen yola çıkıyoruz.
Evet, ev ferah.
Kendimizi düzeltelim, kamera çekiyormuş.
Ali Özel'le ben yapsak nasıl olur o işi?
Selamlar arkadaşlar. Videoyu açamamıştım. Sabahtan yoğunluğum vardı. Şimdi atölyeye geldim. Özgür Hoca çok istemişti benden uzun zamandır. Yemek çok sever kendisi. Şu an mutlu. Biz de şu an servisimizi yapacağız. Atölyeye yaptım orada bu yemekleri.
Evet, sabahtan videoyu açamamıştım dediğim gibi. Şimdi servisimizi yapıyoruz.
Tamam, bunu ben kendim alabilir miyim?
Tabii ki buyurun hocam. Pilav yeterli mi?
Yeterli. Tekrar alırım ben, siz şey yapmayın.
Tamam.
Bunlar da mama sırası bekleyenler.
Mama sırası.
Benim mi?
Evet hocam.
Kimin
Videoyu açalım.
Buyurun doktor bey.
Teşekkür ederim.
Olmaz. Kısmetinizde varmış. Yemeniz lazım.
Yiyecek zaten ya. Yemeyeceğim demedim ki.
Hocam bizim çatal kaşıklar nerede?
Kedi gibi.
Kedi.
Böyle mi geçiyor? Tabii tabii.
Ya.
Hadi hocam kapat artık, tamam olay bitti ya.
Buyurun misafirimize verelim.
Pilav çok başarılı.
Neyi kapatacağım?
Çekeceğim mi?
Neyi kapatacağım?
Mükemmel. Yemek on numara.
Afiyet olsun.
Sen pilavı Market alışverişimizi yaptık. Şimdi evde hamburger köftesi yapacağız. Böyle zeytinyağlı kekikli ekmeği ben bu arada çok seviyorum. Bu A yüz bir'in ekmekleri deneyebilirsiniz. Hiç böyle bayatlamıyor. Dolapta gayet güzel bir şekilde yeniyor sabahları. İşte böyle acı sosumuzu aldık. Mayonezimiz eksikti. Onu aldık. Şöyle dilimli peynir aldık. Cheddar peyniri. Köftemizi aldık. Ekmeğimizi aldık. Turşu koyacağız içine. Domates vardı ama yine de yoktur, kalmamıştır falan diye domates aldık. Evde şöyle yeşilliğimiz vardı. Böyle.
Soğan nerede aşkım?
Soğan hemen çıkartıyorum. Şimdi hamburgerin yanında biraz patates kızartacağım. Böyle üzerine un serptiğiniz zaman çok fazla sıçramıyormuş.
Seçim yapmak zorunda kalmamalı. Ancak seçimlerin sana ne olduğunu gösterir.
Böyle Asuman annemden öğrendim bunu da. Böyle hafif un serpiyorsunuz. Hiç sıçramadan, etraf kirlenmeden pişiyor ve çıtır çıtır oluyor.
Can Bey, burada insanı yoldan çıkarır.
Mutlaka deneyin.
Diyetimi bozmak için mi gönderdiniz? Benim çekeyim.
Bu akşam menümüzde köfte ve patates kızartması var.
Sonuçta programın ritmini yükseltir bu röportajda.
Kola var yanında. Güzel menü.
Efendim?
Gökhan'cığım hoş geldin. Oo, can Maral.
Bu arada şunun ambalajları çok güzel, böyle tekli tekli kullanacağınız kadar harcamış oluyorsunuz.
Memnun
Bunu bu şekilde geri kaldırabilirsiniz.
Şöyle gel.
Bu çok güzelmiş. Sen iki tane mi hamburger yiyeceksin aşkım?
Ay.
Tamam.
Kim lan bu? Alo menajer. Alo menajer geliyor böyle kapıya getirdi bana. Kim lan? Kim amına koyduğum kim lan böyle
Gökhan da hamburger yapımına geçti bu arada. Burada da patatesimiz kızarıyor. Bakın hiç sıçramıyor un serptiğimiz zaman. Burada şöyle karamelize soğan yapıyoruz. Hamburgerin içine. Burada da patatesleri alıyor Gökhan. Şöyle malzemelerimizi hazırladık.
Böyle oldu olsun.
Bunları beni affet diye söylemiyorum asla.
Hamburgerler hazırlanıyor.
S- sadece çok üzgünüm. Özür dilemek istedim.
Oh mis gibi. Tam şuradan bir ısırık aldım ki çekmeyi unuttuğumu fark ettim.
Deniz
Akşam menümüz burada. Gökhan yiyor. İki tane o, bana bir tane. Ev yapımı hamburger çok güzel oldu ya.
Ceket için mi?
Çok lezzetli.
Şövalyeyi sen mi gönderdin?
Mutlaka deneyin. Bir yandan böyle televizyonda dizimiz açık.
Cupcake'ler için ufak arkadaşlar için
Gerçekten çok güzel olmuş. Bayıldım.
Neden yaptın?
Şövalyeyle olmasaydı.
Selamlar arkadaşlar. Şimdi makyajımı çıkartacağım. Banyodayım anladığınız üzere. Biraz zaten aktı. Çünkü koltukta biraz uyukladık. O yüzden şimdi hemen çıkartacağım. Aşırı uykum geldi bu arada. Bugün erken kalktım çünkü. Saat sekiz gibi kalktım. sekiz buçuk, sekiz kırk beş gibi evden çıktık. Çekimlerim vardı erken, o yüzden dışarıdaydım. Keman dersim vardı. Yoğun bir gündü yani. Akşam da eve geldik. Hamburgerimiz çok güzel oldu. Hamburgeri yedikten sonra da ağırlık çöktü. Hemen yatmak istiyorum. Bu Simple'ın temizleme jelini, temizleme suyunu daha doğrusu beğendim bu arada. Güzel çıkartıyor.
Şu an bunu kullanıyorum. Çıkarttıktan sonra da şu Garnier'ın jeliyle yüzümü yıkıyorum. Özellikle böyle iki aşamalı yapmam lazım. Çünkü güneş kremi de var yüzümde, o yüzden. Hemen bir yıkayıp geliyorum. Tamam, artık uyuyabilirim. Makyajımı da çıkardım, lenslerimi de çıkardım. Dişlerimi de fırçaladım, artık uyuyorum. Zaten aşırı uykum geldi.
My mama kissing the girl. Confusion occurs coming up from the Air Max ninety-five, Toe Banks, one. West, you keep picking on me. Hated to love it, the underdogs on top.
Şunu al sen arkadaşlar.
Kedilerimiz geldi.
Evet.
Evet, Kadife. Oy.
Bu da sizinmiş herhalde.
Evet, yavrular da geldi. İyileşmişler.
Evet.
Hadi bakalım yuvanıza.
Evet, kediler şu an bize hemen hemen teslim edilmiş.
Gel. Gel.
<laughs>
O kuzum.
Çık.
Çıkmıyor mu?
Mantar olan bu değil.
Ay ne güzel yapmışsın. İçinde yatağı da var. Açılmıyor mu bu kapı daha?
Kapat.
Süper.
Kapat. Gel. Bak içine.
Evet. Çok güzel.
Çöpe gerek yok.
Ay çok güzel olmuş evi.
Gel Kadife. Gel pis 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 pis.
Ellerine sağlık.
Gel pis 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 pis.
Kadife. Pis, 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 pis. Gel kızım. Gel kızım sen evine bak. Başkaları talipler geliyor bak. Çok güzel oldu ya. Ve bugünkü kombinimi de yaptım arkadaşlar. Bugün tamamen böyle bir pazar kombini yaptım. Şöyle siyah parlak taytımı giydim. Süperstarlar çoraplarım. Böyle bir beyaz kazak, deri ceketim ve şöyle çizgili bir triko attım üstüme. Bu tatlı çantamı taktım ve şimdi çıkıyoruz. Bu arada bu kombinin Reels'ını da çektim. O yüzden beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Şimdi kahvemizi alıyoruz.
Hop şöyle. Oh tam tam denk geldi. Çözmüşüm artık bu işi. Günaydın bebişkolar.
Artıyor. Oha. Sen kimsin?
O yeni. Arkadaş olmuşlar herhalde.
Kadife. Günaydın, günaydın. Günaydın, günaydın.
Burada da varlar.
Ne haber kızım? Ne haber kuşum?
Evde olan var mı?
Mamalar bitmiş, evde olan yok. Beyaz giriyor zaten.
Mama alalım.
Kesme şekeri tarzında. Devirdim sana.
Aracımla takas düşünür müsünüz demiş.
Patatesler soğuyor bile.
Al bakalım.
Koy koy hepsini.
Hot. Selamlar arkadaşlar. Bu videoyu artık burada bitiriyorum. Güzel, keyifli bir video oldu. Beraber işte atölyedekilerle böyle yemek yedik. Sonrasında işte kedilere kedi evi yaptık. Onu çektim. Evde hamburger yapımı var. Baya böyle güzel bir vlog oldu. Bugün de günlerden pazar. Asuman anneme geldik kahvaltıya. Şimdi kahvaltımızı ettik. Sabah da çıkmadan e, kahve demledik. Böyle filtre kahvemizi aldık. Bir sahil turu yaptık. Oradan geldik kahvaltıya. Şimdi videoyu editliyordum. Günlerden pazar, evdesinizdir, video izlersiniz diye düşündüm. Böyle bu arada videoyu kapatmadan önce size kısa bir şeyden bahsetmek istiyorum. Videoda da yer verdim. Ee, çevrenizde bakıma muhtaç, böyle rahatsızlığı olan ya da kısırlaştırılması gereken kediler olur, işte hayvanlar olur. Varsa belediye ile iletişime geçip veterinerlik hizmeti alabiliyorsunuz ücretsiz bir şekilde. Yani Çanakkale'de böyle bir hizmet var. Geliyorlar, alıyorlar. Sonrasında yine aynı yere bırakılmasını istiyorsanız bunu belirtiyorsunuz. Yine aynı yere bırakıyorlar. Bizim ke-, kedilerimiz gerçekten çok güzel bir şekilde geldi. Böyle gözleri açılmış, bütün tedavileri yapılmış. Diğer kedimiz kısırlaştırıldı. Onu da biz istedik çünkü e, çok fazla hamile kaldı ve doğurdu. O yüzden bir süre sonra bu iyi olmuyor kediler için. Ölebiliyorlar ve hani o doğan yavrulara da yazık aslında. Onlar da hani sahiplenilmiyor. Sokaklarda kimisi kalabiliyor hayatta, kimisi kalamıyor. İşte ezilenler oluyor falan derken biz böyle bir yöntem bulduk. Sizin de aklınızda olsun. Bir de e, Mutlu Patiler diye bir uygulama var. Onu önereceğim size. Şu an telefondan çekim yaptığım için gösteremiyorum ama o uygulamada e, ihtiyacı olan sokak hayvanlarına böyle mama desteği yapabiliyorsunuz ama tamamen ücretsiz. Reklam izliyorsunuz orada. Reklam izlediğiniz için o reklam gelirleri barınakta ihtiyacı olan işte köpeklerin, kedilerin e, mama ihtiyaçları, sağlık ihtiyaçları için kumbarada birikiyor. Sude Yüksel'de görmüştüm. Size de önermek istedim böyle konumuz biraz bu videonun içinde hayvanlar varken. Bu şekilde şimdi videoyu kapatıyorum. Umarım severek izlemişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın. Abone olmayı unutmayın.